Arkadaşlar merhaba. yirmi altı Aralık iki bin yirmi bir e, genel piyasa analizi yapıyoruz. D X Y ile başlayalım her hafta olduğu gibi. D X Y'de geçen hafta çizmiş olduğumuz dikdörtgen bölge, e, şuradaki iğnenin dibine kadar indirdim. Geçen hafta şuradaydı. E, hala herhangi bir yöne e, kırılabilmiş değil. Fakat D X Y'nin e, yükselmeye elverişli olduğunu görüyoruz. Piyasa şu anda bunu fiyatlıyor. Çünkü e, Mart ayıyla muhtemelen e, Fed faiz artırımlarına başlayacak e, ve bu bir miktar e, dolardaki talebi artıracaktır. Buradaki tahmini hareket ise şu şekilde olabilir. Birkaç senaryo çizmek istersek, hani şu bölgenin e, dibinden alıp e, bu filamayı kırdırıp yüze doğru götürebilirler. Ya da e, burada çift şu şekilde çift tepe olur ve çift tepe derinliği kadar aşağı yollar. Bakın burada önemli bir bölgemiz var. doksan dört buçuk, doksan dört buçuktan da alıp götürebilirler. Bu şekilde iki senaryo var. İkisinde de orta ve uzun vadede e, yönü yukarı bekliyorum. Euro dolara geçelim. Euro dolarda hala üçgen bölgede sıkışıyor. Filama yapmaya devam ediyor. Bu filama aşağı bırakırsa e, direkt sıfır yedi yüz seksen altı geri çekilme bir nokta bire kadar fiyatı indirecektir. Filama yukarı kırılırsa ise elli günlüğün üzerinde e, fazla volatil olmadan yavaş yavaş iki yüz günlüğe doğru hareket gözlemleyebiliriz. Fakat e, piyasada sanırım alıcılar e, bir nokta birin gelmesini bekliyor. Yani kuvvetli, hacimli bir şekilde kaldıracak olan alıcılar. Vaziyet şu anda onu gösteriyor. Bir sıkışma söz konusu üçgen bölgelerde. Üçgen sıkışmalar önemlidir. Çözülmesi kuvvetli olabilir. <clears throat> Sterlin'e bakalım. Sterlin'de geçen hafta e, yoğun savaş görülen bir bölgenin ardından düşen trend kırılmıştı. Bu trend bayağı bunaltmıştı hatta, yani yirmi sekiz Ekim'den on Aralık'a kadar. Burada işte bir iki gün e, yukarı atmaya çalıştı yirmi günlüğün üzerine. Tekrar aşağı gönderdiler. Fakat sıfır üç yüz seksen iki Fibo geri çekilmesinin altına müsaade edilmedi. sıfır üç yüz seksen iki nereden geliyor bakalım. Şuradaki yükseliş. Pandemiden sonra gelen dip, yükseliş. Dip neydi? bir on dörttü. Yükseliş neydi? bir kırk ikilere kadar gitti. Bu yükselişin sıfır üç yüz seksen iki geri çekilmesi bırakmadı arkadaşlar. Bakın reaksiyonlara.
Bakın sekiz Aralık dokuzda tekrar göndermiş. on beş Aralık değmiş göndermiş. En son yirmi Aralık'ta bir kez daha gitti. Ve bu sefer yirmi günlüğün üzerinde üç gün kalabildi. Ee, Euro'ya göre biraz daha e, yükselmeye iştahlı dolara karşı. Buradaki senaryomuz ne olabilir? Şimdi elli günlüğün üzerine atıp atmayacağına bakacağız. Ee, burada da iki tane senaryo takip edilebilir. elli günlüğün üzerine atıp tekrar elli veya yirmiyi teste gelip şurada işte bir e, tobo oluşturup şu bölgenin üzerine atabilir. Yani burada önemli olan e, bir otuz beş bölgesi. bir otuz beşin üzerine çıktım mı hem şu düşen trend de kırılacak hem iki yüz günün üzerine de atmış olacak. Orada artık alıcılar güçlenecektir. Burada şu bölgeyi geçmesine bakalım. Bir diğer senaryoda da şurada bakın şu mum çok hoş değil. Yeniden yirmi günlüğe atıp şu şekilde biraz daha yana yukarı şekilde de gidebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Fakat işte dediğim gibi Euro'ya göre biraz daha iştahlı. Burada doların dünya üzerindeki politik duruşu, Fed'in politikaları çok önemli. Olası bir erken faiz artırımı tabii bütün hesapları tersine çevirebilir. Bu da burada bu şekilde kalsın. Haftaya bakalım. Evet, dolar Türk lirası. Dolar Türk lirasında e, bildiğiniz gibi e, yirmi Aralık gecesi e, bir operasyon yapıldı. Çok yüklü miktarda bir dolar satıldı ve aşağı yukarı ne diyelim? Şöyle yapacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç günlük hareketi bir gecede aldılar. Arkadaşlar on üç on dört günlük hareketi bir gecede geri aldılar. Bizim burada bir filamamız vardı. Bakın şu hareket. Filama ve filamanın hedefini vermiştim. Dedim ki hani buraya kadar gelebilir. O da on sekiz sıfır dokuzları gösteriyordu. Nereden dönmüş fiyat? on sekiz yirmi yediden dönmüş. Yani o filama hedefini aldıktan sonra aşağıya geri dönmüş. Çok sert bir şekilde. Bu kadar sert e, geri çekilme hiç kimse beklemiyordu. Yine geçen hafta bir uyarı yapmıştık. E, haftalıkta da yani long pozisyondan çok tehlikeli olduğu noktasında R S I çok yüksekleri gösteriyordu. Hiç olmadığı kadar yüksek seviyeleri gösteriyordu. Biraz da göstere göstere geldi. Şimdi ne olabilir? Ona bakalım. Normalde bizim günlükte e, sadık kaldığımız yükselen çizgimiz şu alttaki. Aşağı yukarı sekiz yirmi sekiz yirmi altıları gösteriyor. Bunun üzerinde yükselerek geliyordu. Bizim neydi? Yıl sonu hedefimiz dokuz otuz beşler filendi.
Şu anda on birde. Yani bu hareket bir anda kuvvetli bir alıcı bulacağını sanmıyorum. Ee, bir çanağa dönebilir. Bakın şurada benzer bir hareket yaptı. Bakın düştü. Birazcık konsolide olup tekrar çıktı. Burada da o şekilde bir hareket olabilir yani. Beklediğim hareket aşağı yukarı şöyle olur. Bu satış biraz daha devam etse şuradan hareketin başladığı yere kadar. Yani mesela onun altını birazcık gösterebilirler. Buradan tepki alımları gelse şu şekilde şöyle bir dip yapıp çanak şeklinde gitmesini beklerim yani yeniden yukarıya. Tabii bu hareket bu kadar hızlı olmayabilir. Yani genişleyebilir. Bakın mesela şu Brunson tepesinde Ağustos iki bin on sekizde görmüşüz. Yeniden o seviyenin üzerine çıkması Eylül iki bin yirmiyi bulmuş yani. Değil mi? Yani iki yıldan fazla bir süreyi bulmuş. Benim bu yapmış olduğum çizgide bu şekilde geniş bir şekilde de olabilir. Ama aşağı yukarı yani yalayacağı seviyeler şu seviyeler olacaktır. Yani şu birazcık daha aşağıda gelebilir şöyle. Ama şöyle bir artık hareket beklemek çok da yanlış olmaz. Şu şekilde yani genişletebiliriz bunu. Şöyle. Ama illaki bir konsolide olacak yani bir piyasa doyacak buna. Şu anda bir satış paniği hakim. Ee, burada tabii e, politika da önemli. İnsanların bir anda doları bırakıp bırakmayacağı birazcık politikayla halka verilecek güvenle de alakalı. Yani temel açıdan takip etmek lazım. Teknik açıdan fazla söylenecek çok fazla bir şey yok. Yükselirken de yoktu. Bu sert düşüşte de yok. Teknik açıdan çok fazla söylenebilecek bir şey. Ben sadece beklentimi yazdım. Yani böyle bir konsolide olmasını beklerim. Yeniden şuradaki yükselişin başladığı sekiz otuzun altını gösterirler mi göstermezler mi? O çok ciddi bir e, politik değişikliğin sonucunda olacaktır yani. Şu anda beklentilerim dahilinde değil. Dediğim gibi burası en fazla gelse gelse e, bir iki ay içinde dokuz yirmiye falan gelir. Buralarda da bir erken seçim kararı çıkarsa işte. <clears throat> O da sürpriz olmaz benim için. Şu şekilde beklentimizi çizmiş olalım. Bu da burada böyle kalsın. Bakalım haftaya ne olacak. Euro için de aynı şey geçerli. Burada da yani geri çekilmeler iki yüz günlüğe kadar olabilir. on seksen dörde kadar. Ondan sonra bir konsolide olmayı beklerim. Belki on on bire kadar olur ve yeniden yükselişlerin başlayacağı yükseliş formasyonlarını bakmaya ararım.
Evet, Brent'e geçelim. Brent, Brent'te beklediğimiz bir satış noktası vardı. Oraya gelmedi. Bu şekilde yavaş gelmesi artık oranın, e, oradaki satıcıları da azaltabilir. Çünkü emniyetli bir şekilde geliyor demektir bu altını doldurarak. E, burası kuvvetli bir satıcı bulamayabilir. E, şu anda işte orada aşağı yukarı elli günlükle karşılaşacak. Eğer burada bir üç dört günlük oyalanırsa elli günlüğün üzerine attığında yeniden bu çift tepeye doğru seksen altı yetmiş bire doğru gidecektir. Fakat hala hazırda şu anda e, düşen trendin altındayız. Şu şekilde bir senaryo işleyebilir mi? İşleyebilir. Belki hani altı yüz on sekiz çalışmış gibi gösterip yeniden şey yaparlar. E, yirmi günlüğe, iki yüz günlüğe gönderirler ve ondan sonra yukarıya çıkarabilirler. Burada da tabii ki önemli olan tamamen e, dolarizasyonla alakalı olacaktır. Bir anda a, dolar güçlenebilir mi? Güçlenemez. E, Mart, Nisan'dan sonra belki güçlenmeye başlayabilir. O yüzden bunun bir yükseliş dalgası daha yapmasını beklemek e, çok yanlış olmaz. Tabii takip etmek gerekiyor. elli günlüğün üzerine attığında alıcılar güçlenecektir. E, fakat şu anda satış baskısının hakim olduğunu söylemek gerekiyor. Doğalgaza bakalım. Doğalgazda neydi? Bir obo hedefimiz vardı. O da aşağı yukarı üç sıfır iki idi. Şu anda yavaş yavaş kendisini bırakıyor. Takip edeceğiz. üç sıfır ikilere gelirse orada artık bir yükseliş formasyonu aramak çok da yanlış olmaz. Güzel bir formasyon bulunursa long pozisyonlar açılabilir. Ons altın. Ons altın son iki gün pozitif kapattı. Ortalamalar hala birbirine yakın. Yani bu piyasanın yönsüz olduğunu gösteriyor. Fakat sığ piyasada da yavaş yavaş yukarıya da çıkabilir. Günlük grafik e, M A C D'de al üretmiş durumda ve hacim alıcılar yönünde artıyor. Burada takip edeceğim seviye bin sekiz yüz otuz dört olacaktır. Daha önce birkaç kez burada yoğun bir satıcı buldu. E, bin sekiz yüz otuz dördün üzerine attığında bin sekiz yüz yetmiş altıya kadar e, bir alanda yatay hareket edebilir. bin sekiz yüz otuz dördü geçememesi durumunda şurada bakın altında günlük kapanış yapamadığımız bir trend çizgisi var. Bu trend çizgisinin desteğini arayacağız. Destek sonrasında oluşan bir formasyonda yeniden long pozisyonlar değerlendirilebilir. Gram için de söylenecek çok fazla bir şey yok. Gram, altın, Türk lirası aynı dolar ve euro için söylediğimiz şeyler geçerlidir. Yani burada Türk parasının değeri artık bunları şekillendirecek. E, Ons'tan ya da D X Y'den gelen faktörler çok fazla bir şey değiştirmeyecek. Şu anda Türk parasının değeri e, daha fazla, daha büyük etki yapıyor yatırım araçları üzerinde.
Ons gümüşe bakalım. Ons gümüş yeniden dikdörtgen alanın içindeyiz. Geçen hafta burada bir çift dip oluşumu olabilir demiştik. Burada alıcılar gelebilir. Nitekim öyle oldu. Çift dibin oluşma ihtimalini gördüler. Ee, ve yirmi bir Aralık günü üç gün arka arkaya pozitif kapattı. <clears throat> Önümüzdeki direnç seviyesi elli günlük yirmi üç elli dörtte üzerine atması durumunda e, şu bölgeye kadar, yani yirmi dört buçuk yirmi beş arasına kadar e, bu, bunu geri e, bunu e, yükseltirler. Yani elli günlüğün üzerinde kapanış olduğu zaman şu anda burada bir dip oluşmuş durumda. Çift dip etkisiyle burada da bir konsolide olduktan sonra yeniden şu dikdörtgen alanın üzerine bir kez daha gidebiliriz. Kaç kez gittik? Bir kez gittik, iki kez gittik, üç, dört, beş kez gidildi. Bu altıncı gidiş olabilir. O da aşağı yukarı yirmi sekiz otuz dörtler yapıyor. Ee, yani burada long pozisyon açıldıysa eğer, şurada çift dipten ya da şuralardan elli günlüğe geldiğinde yirmi günlüğe stop ilerletilir. elli günlüğün üzerine açtığında elli günlüğe çekilir. Ee, yavaş yavaş yani stop ilerletilerek takip edilebilir. Ee, çünkü bir anda tren kaçmış olabilir. Yani bir anda da fiyatı buraya götürebilirler. Aralardan girmek e, üzücü sonuçlar verebilir. Yani bir anda girersiniz siz, e, piyasa hemen bir tuzak kurar, yeniden alır götürür filan. O yüzden eğer yapacaksanız bir long pozisyon, şu anda planlama yapılması için, long pozisyon planlaması yapılması için uygun yerler buralar. yirmi günlüğün üzerinde iki günlük bir kapanış geldi. Küçük bir lotla şunun altını stop koyularak şu anda takip edilebilir. elli günlüğün üzerine çıkacak mı, çıkamayacak mı? Çıktıktan sonra şu bölge işte. Geçilecek mi, geçilmeyecek mi? Bu bölgeyi de aslında şu şekilde yapmak lazım. Şöyle. Evet, yirmi dört buçuk yirmi beş buçuk arası. Burada eğer zaten bir e, beş altı gün kaldıktan sonra bunu artık e, şeye götürürler. E, yukarı kırıldıktan sonra yirmi sekiz buçuğa kadar götürürler. Takip etmekte fayda var. Gümüşte hareket var bu sıralar. Gram gümüş. Gram gümüşte de şu anda iki yüz günlük desteğine doğru yaklaşıyoruz. O da yedi otuz birler yapıyor. yedi otuz birin aşağı bırakması durumunda bizim bir trend çizgimiz var. Aşağı yukarı işte yirmi dört Eylül'den bu yana gelen. O da altı kırk seviyelerini gösteriyor. altı kırk seviyelerine kadar da geri çekilmeler gözlemlenebilir.
BIST yüz. BIST yüzde ne yapıyoruz? BIST yüzde e, şu seviyeyi geçen hafta ben şey olarak göstermiştim şöyle. Hani dedim bu hareket tekrar yukarı dönecekse şuralarda bir konsolide olması lazım. Ne yaptı onun altına? bin yedi yüz otuza kadar sarktı ve alıcı geldi. Ben şimdi bu hareketi, bu alanı şu şekilde revize etmek istiyorum. Şu yedi yüz seksen altıya kadar geri çekelim. Alt sınırımızı bin beş yüz doksan altı koyalım. Tamam. Buraya kadar da e, geri çekilmeler beni şaşırtmayacaktır. Ne olur mesela şimdi şu etki belki yirmi günlüğe kadar götürür. Yeniden işte elli günlük test edilir. Şöyle yapılır, şöyle yapılır. Aynı dolar T L'de olduğu gibi burada da biraz uzun vadeye yayılacak bir çanak oluşumuyla yeniden bir boğa piyasası hareketi başlayabilir. Yani buraya kadar düşmeler bile aslında bence panik havası oluşturmamalı. bin beş yüz doksan dörde kadar. Tabii ki kaldıraçsız piyasalarda, kaldıraçlı piyasalarda dikkatli olmak gerekiyor. Eğer bir long pozisyon açıldıysa burada bin yedi yüz yirmi yedi, yani bin yedi yüz, bin yedi yüzün altında direkt stoplanmalı. Çünkü çok hızlı bir şekilde bin beş yüz doksan altıya kadar endeks gelebilir. S and P beş yüz, evet, Noel rallisi olacak mı olmayacak mı derken son üç günde A B D piyasaları kendisini topladı. Ee, burada bir kanalımız vardı. Bu kanal aşağı kırıldı. Pullback'ini yaptı. Bir kere daha kırıldı. Sanki bu çizgiyi aşağı ta- taşıdığımızda bir kanalda burada oluşturuyor gibi. Takip edelim, bu kanal üzerinde hareket yukarıya doğru devam edecek mi? Burada e, uzun vadeli bakın bir trend çizgimiz var. Onun çok çok üzerindeyiz. Aslında güzel bir düzeltmeden sonra şuraya kadar çok daha sağlıklı uzun pozisyonlar açılabilir. Fakat şu anda yavaş yavaş da olsa piyasa yönünün yukarı olduğunu inkar edemeyiz. Temkinli olmakta fayda var. Şu anda bütün ortalamaların üzerinde alıcılar güçlü. Bunlar da Fed'e kulak kesilmiş durumdalar. Bakın şurada işte şu Omicron varyantı fiyatlandı. Şurada işte Fed'in şahin tutumu fiyatlandı. Yeniden yön yukarıya döndü. Artık yeni bir haber, yeni bir enerji, bir şey lazım yukarıya götürmek için. Fakat alıcıların güçlü olduğunu söyleyebiliriz.
Nasdaq için geçen hafta uyardık. Şu bölgelerden bir alıcı bulunması lazım. Çünkü burada kuvvetli bir çizgimiz var dedik. Bakın şuradaki e, trendin üst direnç çizgisini aşağı kopyaladık. Bu pandemi dibine. Ondan bakın bir, iki kez reaksiyon almıştı. Üçüncü reaksiyonu da buradan alabilir dedik. Nitekim öyle oldu bakın. Tam değmeden aldılar. Nereden? bin beş yüz beşlerden aldılar. Şimdi sekiz yüz puan üzerine atmış. bin altı yüz, o pardon on altı bin üç yüz on altıda <clears throat> ortalamaların üzerinde. Burada da bakın bir bölgemiz var. Direnç bölgesi. Bu bölgeyi geçmekte birazcık zorlanacaktır. Fakat geçtikten sonra çok hızlı bir şekilde kanal üst direnci olan on yedi bin dört yüz otuzlara, hatta üç nokta altı yüz on sekiz Fibo on yedi bin yedi yüz doksan birlere kadar da gidebilir. Nasdaq çok hızlı e, hareketlere sahne olabilecek bir endeks. E, takip etmekte fayda var. Fakat aynı hızla geride dönebilir. Stoplara da riayet etmek gerekir. E, aşağı yukarı bir dakikam kaldı. E, neredeyiz? Dow Jones'tayız. Dow Jones'ta da ortalamaların üzerindeyiz. Burada da e, bir direnç bölgemiz var. Bu bölgenin üzerinde üç dört gün kalamıyoruz. O da otuz altı bin beş yüzler üzeri, otuz altı bin beş yüzlerin üzerine çıktığında dikkatli olmakta fayda var. E, DAX'tayız. DAX elli günlüğün üzerine atmak üzere. E, burada da bizim e, kanal üst direncimiz var. O da aşağı yukarı nereleri işaret ediyor? on altı bin yedi yüz yetmiş beşleri işaret ediyor. Oraya kadar geldikten sonra yeniden aşağı doğru satıcıların güçlenmesi beklenmelidir. Teşekkür ediyorum hepinize. Yatırımlarınızda başarılar diliyorum.